Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyak suda Cycle bir kutu açılımı videosuyla değil, çark çevirimi videosuyla karşınızdayım. Ve bugün uzun zamandır istediğimiz o destansı öğecik var ya, yani şöyle göstereyim size. Destansı gösteriş olaycığına bugün sonunda ulaşacak. Çünkü çarkta abi 4 tane kırmızı öğe var. Ve bugün ben o 4 tanesi 3 tanesini çıkartırsam destansı gösterişi sonunda elde etmiş olacağım. Benim için çok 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 önemli olan bir şey değil aslında bu ama izleyiciler, yani sizler çok fazlasıyla ben de bunu almamı isterdiniz. Ve sonunda o çok istediğimiz şeyi bugün başaracak. 28 bincikte bir ucu yükledim abi. Şöyle de çarkımızı size göstereyim. Çarkı zaten bilirsiniz. Çelik çarkçı. Şimdiden yani ben kesinlikle bu destansı gösterişi alana kadar bunu açmaya devam edeceğim. Ama şimdiden kutlamalara başlayıp beğenicikleri atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizler için şu an açacağım ilk onu güzel parmacıklarınıza gelsin. Let's fucking go man. Bayağı zaman oldu. Çark bu arada değişik bir çark. Gerçekten. Çark değişik bir çark. Ama şu puanları toplamamız bizim için çok fazlasıyla önemli. Şu kutularda biliyorsunuz ki her sezon sonu ben bunları şey gibi biriktiriyorum abi. Neydi lan, adını unuttum. Paracıkları atan, şu şinicikleri atan. Alo. Adı neydi?
5 minutes later.
Kumbara. Yes yes, kumbara kumbara. Tamam, doğru doğru. Kumbara gibi biriktiriyorum onları. Sezon sonunda çok güzel video çıkıyor ama. Şu ikisi bana ver. Gerisini de ben puanla diğer taraftan alayım abi. Ya bu ikisini buradan çıkartmam çok fazla önemli. Bunun emojisi gerçekten çok iyi. Yani oynama emojisini zaten görmüşsünüz ama birazdan çıktığında tekrar sizlere gösteririm. Bombacıklar baktı diye yani her bomba geldiğinde bir baka gidiyor. O yüzden bombaları çok kullanmıyorum. Ama onlar da gelirse tabii ki kabulümüzdür abi. Çarkın çevrilme mantığını size söylüyorum. Kafasına göre ben burada onlu yaptığım için tak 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 diye geçiyor ama yani buradan bu solda göreceksiniz şimdi kutucuklara onları doldurduğumuzda ekstra bu puanlardan topluyorum. Geç abi. Şu ana kadar baş verdi. Bizim için sıkıntı mı? Değil. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Yani benim nasıl olduğunu sormuyorsunuz ama ben size sorayım abi. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifli günler geçiriyorsunuzdur umarım. Şöyle bak, burada bir tava var. Şu 31 puanı beğenenler şimdi beğendi zaten. Buradan 80 gidiyor, çok iyi. Buradan 100 herhalde, buradan da 200 verecek ya. 160. Tamam, güzel. Yani benim her türlü buradan almam lazım abi şu ikisini. Ki diğer taraftan alayım. Dükkandan girip bunları alabileyim abi. Ver kardeşciğim bana. Ver kendi bana. İpsi gel sen de. Gel sen de. Gel aşkım, gel gel gel. Hoppa.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
İpsi. Play mimsi. Yok mu burnunla açman imsi? İmsi aşkım, burnundan açman yok mu? Ha? Var mı? Tamam, anladım anladım. Dur bekle imsi, ayarlayayım. Ver bakalım bir anda burada, hop. <laughs> Çok yaşa. Uzun zamandır İmsi'yi görmüyordunuz. Güzel oldu böyle bu arada. İmsi gelmezse bir şey tokatlayacağım sana. Mama yok yani sana. 2 gün mama yok. Hayır. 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 Gayet güzel İmsi. Gayet güzel aşkım. Hayır, benden mama dilenme şimdi, yok. Oğlum çıkar mısın artık? En son kutu açımını hatırlıyorsanız 5 tane mi 6 tane mi ne destansı öğe çıkarttıydım kırmızı. Gerçekten çok şanslıydım. Onda gerçekten çok şanslıydım. Abi şurada dursana ya. Ya şurada dur işte. Baba imsi <laughs> bayıldı, bayılma taklidi yapar.
Bayılmışım a**ına koyayım.
Ya millet köpeğine neler öğretir? Benim köpek de ölü taklidi yapar. Yemin ederim. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Bir de kuyruk sallar. Onun da ölü baya. Değil mi aşkım? Değil mi?
Oh, you touch my tra-la-la.
Değil mi? Hadi be. Hadi. Yok abi. Makina bozuk. Tamam işte. Bu sefer kafanla açalım. Ne dersin? Hadi gel. Kafanla hop. Güm. Gelecek. Öyle ya da böyle vereceğim kardeşim. Herkes bu destansıyı bekliyor şu an. Bana bunu ver. Oğlum şu puanlar iyi oluyor da 70 puan topladık şu ana kadar ya. 900 puana falan ihtiyacım var bu arada. O ikisini almak istiyorsam. Yani buradan bir tanesini çıkarsam da Word benim için ama şunları da alalım hadi. Bu arada arkadaşlar bir diğer kutlama olayını da söyleyeyim. Ekrana gösterir zaten Alihan. Bizden ilk 1 milyar popülerliği geçen kişi bizik. Yani değişik bir cümle oldu farkındayım ama bizik abi. Değil miyim size? Kutlamayalım mı sizi? Kutlamayalım mıyım size? Ha? Kutlamayalım. Alkış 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 alkış. Gerçekten öyle ya da böyle 1 milyarı bulduk. Şu an bir de etkinlik var zaten biliyorsunuz. Popülerlik yarışması var. Onun öyle bir vs atıyoruz şu an. Birinci adam gene bildiğimiz üzere bot atıyor abi. Yapacak bir şey yok. Araplar basıyor parayı. Ama kısmetse ikinciliği de alacak. 1 milyar olduk zaten. Şu an 5. ilk, 4. de aramda 40 milyon falan fark var. Üçüncüyle de aramda ona benzer 40-45 milyon bir şey var. İkinci de 1 milyar 160 milyon falan. O civarlarda bir şey. Ama bizim için bu basit bir rakam. Biliyorsunuz ki her hafta, bu haftayı da biz 70 milyon popülerliğe yakın popülerlikle kapattık. Bunun için sizlere gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir hızlı geçtim. Bir tane daha hızlı geçeceğim. Hop, bir tane daha hızlı geçeceğim abi. Yo, 6000 UC harcadık ve çıkartamadık bir tane daha. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Dediğim gibi onun için de hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Gene baş. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Wine kutu. Premium mu? Lan oğlum klasik kuponmuş. Tamam, klasikler biriksin, sıkıntı değil. Bak 243 olduk. Buradan da alacak. Ben bir tanesini çıkartabiliyorum. Ama bunlardan gelmesi lazım artık. Hadi. Kıyafeti isterim. Kesinlikle kıyafeti istiyorum bu arada. Kıyafet çok iyi. Hadi oğlum. Yaparsın. Lütfen. Hadi de gel. Tamam. Bunu da şu an kanalıma abone olan, bu çocuğun videoları güzeldir. Veyahut da ben niçin bu çocuğa bunca zamandır abone değilmişim? Veyahut da niçin bana bildirim gelmez bu çocuğun videosundan diyenler için gelsin ve abone olanlara gelsin yani. O deyip abone olması lazım o an. O önemli bir detay. O abone olmaya asalım. Abi çünkü zaten YouTube bize zorluk çıkartıyor. Benim iki kanalım var. Bir Barış Can kanalıyla uğraşırım. Bir de Barış G'yle uğraşırım. Yayınlar var. O var, bu var derken ve fazlası bedel ödedik. YouTube'da bize bildirim atmaz mesela çoğu zaman. Bu da çok üzücü. Çünkü biz gerçekten videolar çekerken fazlasıyla bedel ödüyoruz. Alihan da bilir. Sizler de izledikçe anlıyorsunuz zaten. Başka bir yerde bulamıyorsunuz bu tarz videoları. Bu konuda kendime bir tık güveniyorum. Çünkü sizin için hep sürekli elimden gelenin en iyisini sunmaya çalışıyorum. Bu da ciddi anlamda bizi yoruyor. YouTube'da böyle bildirim atmayınca delleniyoruz. Ama o abone olup o zil var ya, o zilin üzerinde böyle iki tane çizgicik oluyor. Onu yaptığınız zaman Gerçekten güzel bir şekilde bildirim atıyor. Bundan hepimiz eminik yani. Şundan bir daha açtığımızda bir daha alacak abi. 368. Şunu da alacak. Aa tamam, o da geldi. 160 da oradan verecek. Yani şu an 600'e yakın bir şey olduk abi. İmsi gel gel. Seni çıkartman lazım İmsi bunu. İmsi çanta da çıkmadı abi bize. Ulan ne kutuymuş anasını satayım. Çarpmış pardon. Sağ pati. Hop. Güm. Tamam. Hadi İmsi. Çıkartırsın. Hadi be. Verirsin bana. Dön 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 dön. Başım döndü artık. Ulan bize hiçbir şey çıkmadı ha burada. Aha lan verdi zannettim ya. Tamam İmsi. Bu sefer sol patin diyelim aşkım. Bu sefer sol patin bebeğim. Bam. Aldık aldık. Aldık. Bak bu sefer geldi eminim. Hadi be. Aa. Ulan acaba oyun dedi ki sen bir önceki videoda içinden geçtin. Sal git mi? Bak şuradan ben size göstereyim. 600 artı 300 900 lazımdı. Yani en azından şimdi 300'e biz alabiliyoruz bir şeyi. Anladın? O dert değil. Ama bize iki tane çıkartmamız lazım burada. Ya da iki tane kaskı alacak. Anladın? Kıyafeti çıkartırsak iki kaskı alırız. Hop 3'e işin içindeyik abi. Süper olur. Ama şu kıyafet gelmesi lazım. Kıyafet gelmezse olmaz. Kıyafeti ver. Bana kıyafeti ver. Ya vereceksen kıyafeti ver yani, anladın? Bak benimle dalga geçme. Hadi be. Gerçekten çok zor bu kutu. Bu kutu ciddi anlamda çok zor abi. İmsi ayak patinde diyorum. Hop. Sol ayak bu. Eğer gelmezse ayağı unut. Yok ayak. Çanta geldi. Bende yoktu bu. Çanta bende yoktu galiba. Bakacağım şimdi. Var mıydı? Çanta bende yokmuş abi. Bomba da yok. Skarel de yok. Oha. Gerçekten çok zormuş bu. Şimdi yandan bizim o eksi aldığımız bonuslar da yok. Sıkıntı o. Yani o yandan bonus almadığım için bu bu kadar hızlı yükselmeyecek. Abi ben kafaya koydum. Bu videoda öyle ya da böyle her türlü bu peşinden koştuğumuz, hayal ettiğimiz şeyi alacak. Bu vardı zaten bizde. Tamam. Gayet güzel. Böylelikle zaten size söylemeye gerek kalmıyor. Bu kutuyu açmanıza çok da bir gerek yok. Ya belki herkes de ben değil tabii ki. Siz açtığınızda çok daha şanslı olursunuz. Doğru, bu çok göreceli bir, yani göreceli diyorum. Çok şans ya gerçek. Ben mesela geçen bu kutu açmasını 6 tane çıkarttım ya. 6 tane destan çıkarttım. Doh bir tane çıkarttı mesela. Ama başka bir YouTuber bir tane çıkarttı, iki tane çıkarttı. Ve ben 4000 UC'ye çıkarttım o 6 taneyi. Ya çok değişik bir algoritması. Ama rivayetlere göre bana denilen şu. Kutu ilk çıktığı zaman o ilk dakika çekenlere çıkıyormuş hayvan gibi. O ilk dakika 3.00'da direkt kim çekerse o an işte kutuyu açarsa onlara veriyormuş. Böyle bir değişik sistem varmış. Sonra vermiyormuş ve buna inanmaya başladım şu an. Şimdi sonradan açıyorum mantıken. Ve bana şu an baş. Baş üzeri baş. Bana kıyafeti ver. Bak. Geçiyor. Şurada. Abi durduğu yeri anlamıyorum ki. Ha, alevle yaktığı yer mi? Aynı alevle yaktığı yer. Bak gene aynı yere attı. Olmazsana şuraya. Bak ya. Şuraya gelip şu ikisini atıp onu atmamak adamlık değil. PUBG Mobile. PUBG Mobile. Kendine gel artık ya. Lütfen bana şu kıyafeti ver PUBG Mobile. Özür diliyorum bütün her şey için. Lütfen. Bana şu kırmızı kıyafeti ver. Lütfen. Lütfen. Please.
Bu bizi bayağı zorlayacak bu arada. Ben biraz daha dileneyim. PUBG Mobile, lütfen bana bunu verir misin? Bu kırmızı kıyafetçiyi. Giymek isterim kendini. Çelik adamların duyguları var mı yok mu onu anlamak isterim. Çelik adamlara destek olmak istiyorum. Hay Steel Spin'e sokayım. Bu ne ya? Ulan 42 tane klasik sandık oldu. 42. 42. Bu arada arkadaşlar diğer kutu 27'sine geliyor ama ben bunların ben trailerını izlediğim zaman orada ince bir detay var. Onu Skaler geldi. Hayır istemiyorum Skarel'i. Bu bile zor geldi ya. O detayları izlediğimde ben bu arada adamın oynayan adamda kemerinde 24 yazar. Yani yabancılarda, Hristiyanlarda yılbaşı 24, Merry Christmas dediğimiz olan 24'ü aslında. İşte Hazreti İsa'nın doğum günü 24-25, yani bu civarlarda. Ama onun simgesini mi acaba temsil ederek yapmışlar bilmiyorum ama ben 24 ya da 25'te kesinlikle bir kutu geleceğine inanıyorum. Ama konuştum içeriğinden Ozan'la falan. İzleyicilerle bugün yayındayken konuştuk. 27'sine dediler. Premium gelecek bu arada, bilginiz olsun. Yani o kutuları saklayanlar varsa beklesin, 27'sinde çok güzel şeyler gelecek. Eminim yani. Bana artık şu kıyafeti ver. Bir tane böyle bir kendine geç. Hop bir daha kandırdım. Hadi be. Bir kandırayım dedim arka arkaya geldi. Yemedi abi, yemedi. Şimdi en kötü senaryoyu düşünmeye çalışıyorum. Düşünmeyeceğim. En kötü senaryo 900 olması lazım. O da ne için? Mantıken bana bunu vermez, kaskı verir. Bir tanesini verecek. Adım gibi eminim. Bunu vermez, kaskı verir. 900 olursa ben diğer kaskla kıyafeti alırım. Anladın? Hadi be. Abi işimiz gücümüz var. Sal bizi. Sal bizi, işimiz gücümüz var ya. Bak millet de bekler. Ne zaman çıkaracak Barış abi, ne zaman çıkaracak Barış abi. Bu ne bu? Bak bak şuna verir ya ben deli olurum. Kaskı verdi. En kötü senaryo galiba, korktuğumuz başımıza geliyor. En kötü senaryo başımıza geliyor şu an. Hayır böyle bir şey yok yalnız ya. Ya biz Külhan Bey'ine şimdi ya. 900 yapmamız lazım. Şu anki senaryomuz ne biliyor musun? Şunlardan o 25 tane bulmam lazım. Belki kıyafette verir ama ya. Ver de diğer ikisini de alayım. 4 tane olsun. Kardan adam Weekend'e girdiğimde onunla oynarım. Vallahi çok iyi olur. Ben diğer kıyafeti almak istiyorum aslında. O çünkü o kıyafeti aldığım zaman Kardan Adam Weekend'i güzel One Man Squad maçlar çıkartabilirik orada. Bu arada One Man Squad maçları beğeniyorsunuz. Çok güzel beğeniler. Ortalama izleme süreleri çok güzel. Yorumlarınız harika. Bunlar için ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizlere. One Man Squad'lar gelmeye devam edecek. Diğer sezon kesinlikle ve kesinlikle full One Man Squad'dayım. Çok eğlenceli çünkü ya. Yani ayrı bir atlan, evet çekmesi çok zor ama daha keyifli ve daha güzel emeğin karşılığını aldığım bir içerik diye düşünüyorum ben. Yok mu be bizi bir güldürüp kıyafet de vermen? Hadi be. Bir daha bana kaskı verirse ne olur acaba? 300 puan mı verir? Bak merak ettim şu an. Ver be. Be ben 4000 UC'ye 6 tane destansı çıkartmış adamım. Ver kendi bana. 4000 UC'ye çıkarttım ben ya. Lan 27.000 UC'de bir tane bir kırmızı. Çarklar hep böyle gerçi. Kaç oldu paramız? 770. Bak geldi. Şu an geldi. Aldım ya. Direkt aldım. Bak cebimde hissediyorum yani şu an.
<laughs> Bombayı aldım. Her şeyi verdi bana burada. Tek o kaldı artık anla. Bomba var mıydı bizde? Yokmuş. Bomba bile yeri geldi. Sis bombasını beğendim ama şeklinde. Kıyafeti ver. Ya da kaskı ver. Üzerine bana puan ver yani. 100 puanlık bir şey ver bana. Bu ucu yetmez bana 900 puan olsun. Hadi. Halledecek arkadaşlar. Bir şekilde bu filmin içine çıkacağız. Ya bari şunlardan bir 7-8 tane ver oğlum. Bak bak. İnadına verdiği şeylere bak. Bir de 1 veriyor. 3 verdi. 10 ver bari. 3 veriyor daha da. Kıyafeti ver. Ya vazgeçin vazgeçin. Kıyafeti ver. Kıyafeti ver. Kıyafeti ver. Bari kaskı ver. Bak o da olur. Kaska da razıyım. Bir daha ver kaskı. Hadi be. Yok abi. Ulan son ya. Sona gidiyoruz. Allah'ım Allah'ım. Sen sevda mısın yoksa şaka yapan? Böyle bir şey yok. Bak bak 1-1 veriyor. Kendimi vuracağım şimdi. Yarına kadar verir yani böyle 1-1. Şu tekleri de deneyeceğim, tamam. Olsa tekrar alacağım UC. Sıkıntı yok. Alacağım yani. Şaka. Burada durdu, buraya geldi. Ha. Arkadaşlar ben bir saniye gidiyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde geldim. Bu sefer alacak. Bak kafaya koydum. Gelse bile devam edeceğim oynamaya. Yani kask 900 olsa bile devam edeceğim abi. Ben bunu çıkartacağıma inanıyorum. Bak bir kendime geldim. Bir böyle parladım yani şu an. Abi versene bana şunu. Hadi oğlum. Öyle ya da böyle senden alacağım ya bunu. Kaçaman kurtulaman aslanım Kıbrıs polisi. Öyle bir şey yok. No, unut yani, unut onu. Kaçaman kurtulaman yani. 3 1 Ah. Abi buraya geçince böyle bir hızlı atlıyor bak, bir deli ediyor. Beni tekli atınca gördünüz değil mi nasıl oldu? Bak bak saçmalığa bak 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 bak. İyi izle. Bak tekli atacak bak bak. İyi izle. Çok iyi izleyin burayı. Bak bak. Burada durdu. Aa 3 adım attı. 3 adım attı oldu bak, bir de şimdi izle. Bak bak. 3 adım attı bak. Buna geldi dur yavaşladı tak tak dedi. Efendimiz 6 tur attı. Utanmasa bir tur daha atıp tekrardan gelecek yani oraya. Böyle bir şey yok ya. Ma yapma be bana bunu. Ma herkesi kandırın, beni kandıramam be kardeş. Aa. Kaç tane parça? 207 bundan olmuş. 702 tane bundan olmuş. Neyse sene sonunda güzel videonuz var. Sezon sonunda efsane bir video gelecek abi. Ondan emin olabilirsiniz. Bir durdursam mı? Gelmiyor ki.
Şaka. Şakasın sen. Sen şakasın. Allah beni yaksın, şaka bir oyunsun sen. Yani onun yerine böyle kaskla kıyafeti verseydi keşke. Ne kadar tatlı olurdu. Oğlum engel olamayacaksın lan bana PUBG. Öyle ya da böyle alacağım lan ben onu. Destansı bana ait kardeşim. Ya en son YouTube camiasına PUBG'de giren ben olduğum için destansın bende olmaması çok normaldi. Hızlı bir şekilde o arayı kapattığımı düşünüyorum ama destansıyı da kullanamıyor. Sizce Superstar 5'i mi kullansam yoksa haftalık bu yükselen yıldızı mı kullansam? Ben şu Superstar 2'yi yapsak çok iyi olacak. Onu bana bir yazın yorumlara siz. Sizce hangisini yapalım diye. Onu verdi mi hiç şunu? Ben bunu merak ediyorum. 10 bile morlu abi, bak şu 10 morlu. Böyle bir şey yok. Gözüm şurada var ya. Alevi yanmasını istiyorum. Alevin yansın. Yan be kuzum. Yan be. Yanmayalım mı be? Ha? Yanmayalım mı be oğlum? Bak 903 yaptık. Şu an alabiliyorum ama devam edeceğim. Yak be bizi. Bak bu soğuk havalarda güzel olur. Beni yakabilirsin. Odun gibi insanım. Hiç sıkıntı yok. Gıkım çıkmaz. Yeter ki sen gel, ben yanarım. Dert değil. Sinirlerim oluyor. Hop. Abi 62 tane açmışım. Bak 620, 636. 63. basışım ve bir tane kırmızı öğe. 365 tane skaler. Ve yeter be, çık be hayat. İstemiyoruz be seni. Allah belanı vermesin ya. Kırmızı çıksa diğer ikisini de alıyorum ya. Ya şu kıyafet çıksa var ya, diğer ikisini de alıyorum bu arada. Ya şu da çıksa galiba 300 falan puan verecek. Her türlü gene ikisini alabilirim. Yo, alamam. En azından iki kıyafeti alırım. Gerçekten çok şaka. Dur. Dur. Aa bak bunlar da önemli diye bunlar da durmadı. Sen şerefsiz bir oyunsun ya. Dur. Bana gider, nereye gider? Nereye giden bayvan? Kabul et, çarklardan nefret ediyorum ya. Ya oğlum PUBG bana bu kadar şerefsizlik yaptığına değdi mi? Öyle ya da böyle alacağım yani, anladın? Ha bir tane daha olacaktı sadece. Şunu da almak isterdik. Yani en azından izleyiciler öyle isteyecekti. Ama sıkıntı yok. Al. Al. Oh bak bakayım nasıl alıyorum. Al. Bak burada ne var? Hop. Al bakalım bunu da. Tamam. Adam olacaksın PUBG, beni deli etmeyeceksin, tamam mı? Şuradan da bari 41 kalmış abi. Premium sandık mı alsak? Malzeme sandığı mı alsak? 3. Mantıken bu daha mantıklı. Tamam abi, ver bana buradan bunu. Al abi bunları da. İçeride gram param bırakmıyorum size. Görevler ve artık başarımlardan destansı gösterişi almış bulunmaktayız abi. Zevk sahibi koleksiyoncusun demiş. Hayır kardeşim. Şanssızlık sahibi. Bu renkli hayatı yaşamayı ben tercih etmedim. Bu hayat beni tercih etti. Bu yüzden teşekkür ediyorum bu hayata. Yükselen Yıldız 2'yi şimdilik burada bırakacağım. Destansı gösteriş takacağım abi şimdilik. Sizler bana yazarsınız. Dersiniz destansı gösteriş başarını tamamladın hadi.
Hadi. Nasıl duruyor bakalım? Güzel. Güzel abi. Şuna şu kıyafette giyelim. Adettendir biliyorsunuz. Gerçekten başardık yani. Steel nerede lan? Bu mu? Bak bak tipe bak. Bekle ben size bunun olayını göstereyim. Böyle nasıl oluyoruz? Oo, Jax'a benzedik. <laughs> Dur ben size bunun dansını göstereyim abi. Aa, bunun emojisi varmış. Bunun emojisi yokmuş. Ama gene de bu güzel ya. Bu güzel. Normalde şöyle bir var. Özel emojisi var. Bende niye yok? Abi bana bunu bir yazarsınız. Bende ne için bunun emojisi gözükmüyor ya? Çok garip bir olay. Anlamadım ama bana bunu dediğim gibi bir yazarsınız abi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde 2 milyon aboneye doğru ilerliyoruz. Tabii ki sizlerin sayesinde. O yüzden abone olmanız bizim için fazlasıyla önemli. Popülerlik sıralamasında gördüğünüz gibi 1 milyonda zaten dediğim gibi geçtik. Hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu haftada da bu hafta yenilendi daha doğrusu. Şimdi siz yeni halini göreceksiniz. Popülerliklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.